Ses 1 2 3 kontrol Derindere Camisi'nden. Hoparlörlerimizi kontrol ediyoruz. Camimizin ses sistemi hoparlörlerini kontrol ediyoruz. Nasıl Ramazan? Ses geliyor mu abi? Evet. Yıllardır camimizin hoparlörlerinden sağlıklı bir ses sistemi gelmiyordu. Biz de Derindere Mahallesi'nin en ücra köşelerine ezan sesini ulaştırmak için yoğun bir çalışma içindeyiz. Ve en sonunda Derindere Mahallesi'nin hoparlörlerine 4 tane, minaresine 4 tane hoparlör taktık. Ve bir de Gran Mahallesi'nin direğindeki hoparlörü de bakımını, onarımını yaptık. Zannedersem Gran Mahallesi sakinleri de bundan sonra doya doya ezan sesini duyarlar. Katkısı olan Derindere Mahallesi sakinlerinden Allah razı olsun. Desteklerini esirgemeyen Derindere Mahallesi sakinlerinden Allah razı olsun. İri olalım, diri olalım, hep birlikte Derindere olalım.